Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rana Tusem kanalında yeni Burak'la birlikte Anneler Günü için hazırlık yapıyoruz. Etkinlikler yapacağız.
Hadi başlayalım. Dur bir dakika. Sen büyük ihtimal like atmayı unutmadın. Seni bekliyoruz şimdi. Video devam etmiyoruz. Like at, abone ol ve başlıyoruz. 3, 2, 1. Abone olduysan, like attıysan hadi başlayalım.
Hadi.
Ben şöyle bir şeyle başlayacağım. Etkinlikle.
Bense şöyle bir etkinlik.
Arkadaşlar soruyorsunuz. Biz bunları nereden şey yaptık? Etkinlikleri çıkardık.
Ben başlayayım.
Arkadaşlar biz bunları Pinterest'ten bulduk. Pinterest böyle anneler günü için, öğretmenler günü için kullanabileceğiniz güzel bir uygulama. Oradan böyle etkinlikler çıkartabilirsiniz.
Peki siz Anneler Günü'nde ne yapmayı planlıyorsunuz? Yani nasıl geçeceğini düşünüyorsunuz? Nasıl planlarınız var? Aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Arkadaşlar biz bir önceki anneler gününde şey yapmıştık. Böyle birlikte gösteri yapmıştık.
Şarkı falan söylemiştik.
Ve biz genellikle anneler günlerinde bu tarzlarda etkinlikler yapıyoruz. En güzel etkinlik kendimizin yaptığı el emeği olan etkinlikler oluyor arkadaşlar.
Evet. Zaten Anneler Günü'ne de 6-7 gün falan kaldı. Çok az bir süre kaldı. Umarım hazırlıklarınızı yapmışsınızdır.
Arkadaşlar böyle bir çöp kutumuz var. Mesela okulda önceden öğretmenlerimiz bize kızardı. Çünkü böyle çöp kutusuna gidiyorsun, açacak açıyorsun diye. Otur, kalkmayın yerinizden diye. Biz de böyle sınıfça böyle arkadaşlarımız arasında böyle çöp kutusunu böyle kenarlarına, yani bu bir tane kağıdı kenarlarına katlayarak şöyle bir çöp kutusu geliştirdik. Ve artık yani genellikle biz böyle yapıyoruz ve sonradan kalkmadığımızdan dolayı böyle içine atabiliyoruz. Arkadaşlar ben şimdi bunu anlatayım size. Mesela biz bunu şimdi boyadıktan sonra şöyle kenarlarından kesip bu çiçekleri kestikten sonra biz burayı katlayacağız ve şu kenarlara çiçeklere şey yaptığımızda da böyle fotoğraf şey gibi duracak.
Benimkisinde ise çiçek buketi olarak gibi duracak. Yani şu yanlarını katlayacağız. Şunu şuraya bağlayacağız. Pardon, yapıştıracağız. Kurdele gibi. Çok güzel, hoş bir görüntü oluşacak. Umarım siz de beğenirsiniz.
Rana teyze, sana bir sorum olacak. Sen bu etkinliği hangi arkadaşınla yapmak isterdin? Yani
Genelde seninle yapmak isterdim. Ama sınıf ortamından ise, yani yakın arkadaşlarımdansa Nisa, Ceylin ve Toprak'la yapmak isterdim.
Ben sınıfta en iyi arkadaşım Muhammed var. Buradan Muhammed'e selamlar.
Ben de Nisa, Ceylin ve Toprak'a selam göndermek istiyorum.
Arkadaşlar havalar ısınmaya başladı. Tatile gitmeyi düşünüyor musunuz? Biz düşünüyoruz. Bingöl'e gideceğiz tatile.
Yeğenlerimle birlikte.
Tahalarla, ikralarla birlikte.
Onların kanalını aşağıda bulabilirsiniz.
Bir önceki çim adam videomuzda benim de çim adamım var. İsmi saçları olduktan sonra belirleyeceğim. Ve Razim'in de var. Bir tane de o videoda yapmıştık gördüğünüz üzere. İzlediyseniz. Onu
Şuradan falan bulabilirsiniz.
da takipçilerimiz, siz yorumlara isimleri yazarsanız o ismi koyacağız. O çim adamı da biz evimizde saklıyoruz. Takipçilerimizin.
Adını onu da suluyoruz.
Yani şu çöp kutusu çok kullanışlı oluyor. Değil mi?
Evet.
Bir tane daha sorum olacak sana.
Buyursun.
Merak ediyorum. Burada böyle bir sürü çiçekler var. Senin boyadığında. Ya en sevdiğin çiçek ne senin?
Benim papatya en sevdiğim çiçeklerden. Senin peki ne?
Benimki de gül. Böyle kırmızı. Böyle gül kokuyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Evet, gülün kokusu ayrı bir güzel. Ama ben papatyayı daha çok seviyorum.
Papatyanın da görünüşü güzel oluyor. Böyle beyaz sarı arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz çiçek nedir?
Arkadaşlar şarjımız bittiği için küçük bir ara vermek zorunda kaldık. Şarjımızı doldurduktan sonra şimdi sizlerle birlikteyiz. Küçük bir mola vermiş gibi olduk. O zaman devam edelim. Arkadaşlar bu arada biz birkaç sene önce, yani birkaç önceki anneler gününde şarkı söylemiştik ve de şarkı söylerken telefon böyle notaların yani sözlerin olduğu kağıda gidip süpürge borusuna yerleştirmiştik. Çok değişik bir anıydı. Yani o an öyle hissetmiyorum ama şu anda düşününce çok utanç verici geliyor bana. Sizin böyle bir gösteri utancınız, böyle bir anınız varsa bizimle paylaşmayı unutmayın. Benimkisi de bitti. Şu son yerleri de yapıp hemen bitiriyorum. Bitti. Şimdi kesme aşamasına geçelim.
Büyük ilk önce sen bitiriyorsun. Kim kazanacak?
Evet. Ama sen de kazanabilirsin. Tabii beni geçebilirsin.
Şimdilik.
Arkadaşlar bir sonraki videomuz neydi? Annelerimize neler sevdikleri şey videosu olacak.
Bir önceki videomuzda da çim adam yapmıştık. Şurada bir yerde yine bulabilirsiniz.
Mesela benim el bitti. Şuradaki çiçeği de boyadım.
Şimdilik şöyle oldu. Şimdi katlayalım. Şu köşeden hemen katlayacağım.
Ben şuradan kırmızı rengi alayım. İşte en sevdiğim gül. Çiçeği boyuyorum.
Evet, şu parçayı da keselim. Sen şurayı katladıktan sonra keselim. Orayı. Evet, ilk etkinliğimiz bitti diyebiliriz. Şöyle yapıştırıcıyı alalım.
Çok güzel oldu Rana teyze. Değil mi arkadaşlar?
Şurayı kesmeyi unuttum.
Ben şurayı da böyle pembeye boyayayım. Bunun ne çiçek olduğunu bilmiyorum arkadaşlar.
Ve bitti. Sizce nasıl oldu?
Bravo, çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. O zaman bunu bir kenara buraya bırakalım. Evet, şimdi de böyle bir resme geçtik.
Benim de resmim bitti arkadaşlar. Ben de kesim aşamasına başlayayım.
Şöyle ilk önce şunu açalım.
Ben şu köşeyi çıkartayım.
Peki siz anneler gününde nasıl gösteriler yapmak seviyorsunuz? Yani genelde boyamayı mı daha çok seviyorsunuz yoksa kesip yapıştırmayı mı? Aşağıda onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Benim tercihim boyama. Çizme.
Benimkisi ise kesmeden yana.
Arkadaşlar size göstereyim. Şu ortadan ben katlayacağım. Ve çiçekleri yapıştıracağım. Hızlıca şöyle katlayalım. Ve ben çiçekleri kesmeye başlıyorum arkadaşlar.
Evet. Benimkisi çok iyi ilerliyor.
Arkadaşlar bir tane çiçeğimizi kestik. Senin en sevdiğin çiçeği kesiyorum Rana teyze, papatya.
Umarım güzel bir iş çıkacaktır. Bu arada ben önde gidiyorum.
0-1 değil mi?
Evet.
Bu sefer kazanamadım.
Her oyunda kazanacaksın diye bir şey yok.
Skorlar değişebiliyor.
Evet.
İkinci çiçeğimi de kestim. Arkadaşlar çiçeği ters boyamışım. Ama ya da düz de boyamış olabilirim. Bu çiçeğin ne olduğunu bilmiyorum çünkü çok değişik. Sen bunu da bitirdin.
Evet.
Neredeyse.
Çok az kaldı.
Ve benim kesim aşaması bitti arkadaşlar. Ben bu makası böyle koyayım. Arkadaşlar siz bir de makası kullanırken büyüklerden yardım almalısınız. Yani elinizi kesebilirsiniz. Çim adamda da uyarmıştım. Bu el nasıl? Ha, tam böyleydi arkadaşlar. Yapıştırıcı alıp yapıştırıyorum.
Bu da bitti.
Tamam.
Şimdi kesmeye başlayalım. Göstereyim ilk önce.
Ben o sırada şuraları yapalım.
Arkadaşlar çekilmesini istediğiniz videolar varsa aşağı yorumlara bekliyoruz. Ve bitti arkadaşlar. Benim
Benim de çok az kaldı.
şöyle oldu. Bence güzel oldu arkadaşlar.
Benimkisini de bitti sayabilirsin.
Bugünün bu yarışmanın da bu videonun da birincisi Rana Tusem oldu. Tebrikler diyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Yardım edeyim mi? İster misin?
Gerek yok, hemen hallediyorum.
Ve ufaktan ben de buraları toparlayayım arkadaşlar.
Ve de bitti.
Arkadaşlar o kadar pastel boyayla boyayacağım demiştim.
Şu şekilde.
Ama unuttum boyamayı. Başka bir boyama şeyinde videosunda yapabilirim.
Şimdi biz bunların hepsini size gösterelim.
Arkadaşlar
Sizce nasıl oldu?
buralara biz koyuyoruz.
Beğendiniz mi?
Biz bunları 1, 2, 3 diye sıralayacağız. Yorumları bekliyoruz. Hangisini daha çok beğendiniz?
1, 2, 3. O zaman abone olup like atmayı ve takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.